Fenerbahçe yönetimi yine aynı hataları yapmaya devam ediyor. Çünkü İsmail Kartal ismi bu süreçte ön plana çıkıyor. İsmail Kartal iyi bir insan ama bana göre çok iyi bir hoca değil. Artık kulüplerin bence yabancı hocalara yönelmesi, iyi bir yabancı hocaya yönelmesi gerekiyor. Çünkü Türk hocalar sürekli aynı sirkülasyon içinde dolaşıyor ve belirli takımların içinde sürekli aynı hocalarla bu iş yürüyeceğini düşünmüyorum ben. Hani Mourinho da yabancı diyeceksiniz ama Mourinho zaten kariyerinin sonuna gelmiş bir adamdı. Siz gelip de bu adamı Türkiye'ye getirirseniz bu adamdan başarı beklemeniz doğru olmaz. Yani zaten Mourinho sorunlu bir adamdı. Neticesinde başarı da gelmedi sonuçta. Yani mesela Kasımpaşa kulübü, yani her sene aynı hocaları getirip alıyorlar. Bu sene yine Şota'yı getirmişler takımın başına. Israrla aynı hataları yapmaktan devam ediyorlar ki Kasımpaşa lige çok kötü başladı. üçte sıfır yaptılar, puanları yok. Mesela Samsunspor'un hocası Thomas Reis, Alman hoca. Geçen sene Samsunspor'un başarısını herkes biliyor. Ligi üçüncü bitirdi. Göztepe'nin hocası da aynı şekilde Stamir Stoilov. Yani bu hocaları ülkemize kazandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin hocası da bence böyle olmalı. Yani futbola aç olmalı, kazanma hırsı olmalı diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.